O dönem kaynaklara baktığımız zaman yollarını bulabilmeleri için böyle yüksek yerlerde efendim e, ateşler yaktıklarını görüyoruz. Bu bir Arap geleneğiydi o dönem içerisinde. Ayrıca yine bunu konumuza bağlayacağım. Bu ateş Araplar e, kendi aralarında ziyafete davet olarak da ateş yaktıklarını görüyoruz. Hatta az önce ismini vermiştim. Hatem mesela yaktığı ateşlerin e, misafir çekmesini çok seven bir insan. Onun için mesela e, yanındaki yardımcılarına, çalışanların, işçilerine ateşi alevlendirme e, konusunda hep devam etmelerini, onu sürekli böyle harlamalı, harlamaları şeklinde, işte çalılıklarla beslemeleri şeklinde talimatlar verdiğini görüyoruz. Hatta bu Arap şiirlerinde bile var. Dolayısıyla toparlayacak olursam e, çölde yaşayan Araplar e, yardım sahasında en gelişmiş toplumların özendikleri diyelim dereceye kadar çıkmışlardı. Onlara göre gerçekten de öyle vermek asil bir huydu, asaletten kaynaklanıyordu. O yüzden bunlarla övünüyorlardı aynı zamanda. Ve yani bir görevi yerine getirmek veya e, yasaya uymak zorunda oldukları için yani gerçekten de onlar cömertlik yapmıyorlardı. Yani e, içlerinde vardı bu duygu. E, dolayısıyla e, bu cömertliklerini biz burada bu şekilde iyi bir huy olarak anlatmış olalım ki zaten daha sonra İslam'ın gelmesiyle beraber de onlardaki bu cömertlik duygusunun daha da gelişeceğini efendim söyleyebiliriz. Ben burada biraz nefesleneceğim. İnşallah başka bir güzellikten ileride bahsedeceğim. O da o dönem içerisindeki şiire ve efendim şaire verilen önem e, konusunu işlemeyi düşünüyorum hocam. E, sözü size verdikten sonra.
Estağfurullah. Ee, ben geçen hafta hani bir e, e, konuyu e, aslında bunu ifade ederken söylemiştik bir cümle. Evet, güzellikler de vardı ama hani güzelliklerin kaynağı neydi? İnsanlar onları yaparken niyetleri neydi? Toplumdaki oranı neydi belki? İşte bunları e, yerli yerine yerleştirmemiz lazım gerçekten. Yani e, ben tahmin ediyorum ki e, hani Hazreti İbrahim'den, Hazreti İsmail, Hazreti Hacer'den kalan e, Hanif olarak bilinen insanların e, öteden beri yapa geldikleri belli güzellikler var. Yani bu bunların toplumda yansımaları var. E, tamamen silinmiş değil. Belli başlı isimler var. Bunları canlı olarak zaten yaşıyorlar. yirmi iki tane isimden bahsediliyor o dönem itibariyle. Varaka ibn Nevfel mesela bunların arasında çok iyi bilinen bir isim veya Kus ibn Saide gibi işte e, Zeyd ibn Amr gibi mesela çok iyi bilinen isim bunlar. Ee, bunların bir de şey var, gelenek itibariyle artık toplumun örfü haline gelmiş, toplumla bütünleşmiş uygulamalar var. Mesela sünnet gibi, ondan sonra gusül gibi işte bazı şeyler. Bunu ha toplumun ne kadar yapıyor ama fazilet açısından bakıldığı zaman o günkü karşılığı toplumda var bunların. Hani bir toplumu değerlendirirken e, hani oradaki küçük bir e, hakikati bütünüymüş gibi anlatmak ne kadar eksikse e, işte ne bileyim yani var olanı görmezden gelmek bu da ayrı bir eksiklik olur. E, onun için e, iki taraflı böyle dengeli bir şekilde bakmak lazım. E, ama çoğunluk itibariyle bakıldığı zaman Kur'an-ı Kerim'in de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da cahiliye diyerek işte bir kenara bir çizgi çizdiği ve mazi haline getirdiği, zaman zaman da işte yeniden cahiliye mi dönmek istiyorsunuz şeklinde e, o dönemin olumsuzluklarını nazara verdiği, yeni işte günlerin farklılığını ifade ettiği belki birçok hadise söz konusu. Burada insanlar hani e, yine genelleme yapmadan ifade edeceğim. Yani cömertlikleriniz güzel, evet Araplarda vardı. Hala da yani dünyanın birçok yerinde e, benzeri güzelliklere devam ettiren Arapların da başkalarının da işte e, güzel e, ne bileyim adet töre haline gelmiş gelenekleri söz konusu. Ama bunu yaparken o dönem itibariyle özellikle e, yani muhtevanın biraz böyle samimiyet e, çizgisinden uzaklaştığına da e, dikkat çekmekte fayda var. Yani biraz böyle desinler meselesi işin merkezine oturmuş gibi. Yani e, hakikaten samimane bu işi yapan, mesela diyeyim işte ifade ettiğiniz Hatem Tayi gibi böyle yahut da ne bileyim işte Ümmü Seleme validemizin babasından bahsediyor mesela kaynaklar. Onunla beraber yolculuk yapıyorsanız şayet yanınıza bir şey almanıza gerek yoktu yani. E, herkesi düşünerek hazırlığını yapardı ve işte yol süresince, dönüş süresince siz onun imkanlarından istifade ederdiniz. Yani kaynakların söylediği asalet belirtisi olarak aynı zamanda bu e, ifade ediliyor. Aynı zamanda mesela Darun Nedve, işte o günkü Mekke'nin idari sisteminin içerisinde kabilenin hangi fertleri oraya gelecekse bu türlü vasıfları aranıyor insanlarda. Yani kahramanlık şöyle olması lazım, cömertlik böyle olması lazım. Özellikle kahramanlık ve cömertlik en fazla vurgu yapılan konular. Ama işte içeriği itibariyle istismar edilen iki şeydir aslında bu aynı zamanda. Yani samimi olanları yine işte bunları da tescil edelim ama diğer taraftan desinler diye kredi, nüfuz elde etmek için bunları yapan insanların da olduğunu belki bir kenara yazmak lazım. Geçen hafta söylediğimiz cümle, biz şöyle bir hadise yaşamıştık. İnsanlık tarihini E, işte ilk defa Kur'an ve sünnetin e, baktığı zaviyeden bakarak bir dünya tarihi yazmaya çalışmıştık. E, yüzden fazla akademisyenle çalışıyorduk. on cilt, e, bir ciltte bir özet olacaktı. E, dördüncü cilt İslam'ın e, işte gün yüzüne çıktığı e, zamana denk gelen cilt dördüncü ciltti. Dördüncü cildin de cilt editörüyle beraber konuları e, çıkardık ve paylaştık. Sonrasında da Cahiliye'yi e, bir hocamıza işte sipariş etmiştik. Sonra da geldi. Biz e, editoryal kadro olarak yazıları okuyoruz. E, Cahiliye yazısını okuyunca e, oradaki tarih editörü arkadaşımız e, şöyle bir refleks gösterdi e, haklı olarak. Ya dedi, o zaman İslam niye geldi ki? Yani dengeli ifade etmek için bu örneği söyledim. Çünkü cahiliyede şu da vardı, bu da vardı, bu da vardı, bu da vardı, bu da vardı. E o zaman hani her şey güzel. Yani niye o zaman farklı bir şey geldi sorusu akla geliyor bu sefer de. Aslında öyle değildi yani. Yani e, sadece Ebu Cehil'in gözüyle baktığınız zaman yani her şey tıkırında. Yani az önce siz hani mevaliden, kölelerden bahsettiniz. İşte bir de hürler var. Tamam, doğru ama yani adamlar diğerlerini insan yerine koymuyor ki zaten onların hukuku olsun yani. Yani e, kabilenin reisi ne diyorsa, e, onun etrafında onu alkışlayan insanlar işte ne diyorsa onlar açısından bakıldığı zaman çok güzel bir sistem var. Çünkü bütün varidat onlara akıyor. Ama ezilenler sesi duyulmuyor ki. Hakkı yenilenlerin sesi duyulmuyor ki. Yani açlıktan belki kıvrım kıvrım olan insanlar, ne bileyim baskın görüp işte hürriyetler ellerinden alınan insanlar, Kur'an-ı Kerim birkaç yerde söylüyor malum işte yanından fakiri fukarayı kov belki seninle otururuz. Yani adamlar kast sisteminde kendilerini kaç basamak yukarıda görüyorlar. Yani e, şey açısından bakıldığı zaman, sosyal statü açısından bakıldığı zaman çok problemli bir toplum. Ve bu sadece hani biz Mekke Mekke açısından e, bakıyoruz meseleye yahut da daha genel Hicaz, Hicaz açısından bakıyoruz. Aslında bu türlü uygulamaların daha düne kadar dünyanın her yerinde var olduğunu da bir kere yazmak lazım. Yani oranın bir kusuru değil. Bu insan olan varlığın hırsının aslında e, bir manada dengeleri bozmasının sonucu yani. Hırsı olan, imkanı olan, gücü olan insanlar işte güç azmasından bahsediliyor. Bir yere, bir yerde durmuyor işte yani kendi hakkına razı olmuyor ve başkalarının bu sefer hakkına e, musallat oluyor ve e, bu manada dünyanın genelinde bunlar var. Şahsını düşünen, kendi çıkarını düşünen insanların e, dengeleri e, diğer insanların aleyhinde bozduğu bir dönemden bahsediyoruz. Medine'de mesela ben Medine'ye çalışırken gördüğüm bir şey söyleyeyim. Hep e, e, şu örnek verilir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettiğinde dokuz tane Yahudi kabilesinden bahsediyor. Bu Medine vesikasında bunların isimlerini teker teker de yazıyor orada.
Bunların arasında en itibarlı kabile Beni Avf kabilesi. Yahudilerin o günkü Medine'de yerleşik yüzde kırkıydı yani Medine'de. Bunları zamanı geldiği zaman detay konuşuruz inşallah. Ee, şöyle dokuz kabilenin içerisinde her kabile Yahudi kabileleri bakın. Yani ortak ataları var. Hazreti Harun'a dayanıyor netice itibariyle. Fakat onların arasında zaman itibariyle öyle bir kast sistemi oluşmuş ki mesela Beni Kureyza e, diğerlerine nispetle yarım adam olarak telakki ediliyor. Ve bunlar da kabul etmiş onlar. Onlar da bunu kabul etmiş. Yani birden olan bir hadise değil. Uzun belki asırlarca devam eden uygulamanın artık şuur altına yerleşmiş şekli. Yani bir arkadaşımız bana bir şey anlatmıştı. Yani dünyanın farklı yerlerinde hala kast sistemi var. O bölgelerde e, samimi böyle beş e, başı mamur bir Müslüman olmuş bir e, işte kardeşimiz e, gelmiş memlekette işte yani bir üniversite okurken diğer arkadaşlarla beraber aynı ortamı paylaşıyor. E, başka birisi kendi ülkesinden geldiği zaman o ezikliğini hissettiğini söylemişti arkadaş. Yani onu gördüğü zaman hemen şeyi değişti, kimyası değişti tabiri caizse. Hemen oradaki kültür itibariyle şuur altı kast sistemine gidiyor yani. Onun önünde işte neredeyse secdeye kapanacak şekilde bir eziklik yaşıyor. O dönemde işte bu birden olan bir hadise değil. Dolayısıyla birden olmayan bir şeyin çözümü de zaten birden olmuyor. Yani bunu da e, başlı başına belki birkaç program bizim mercek altına koymamız lazım. Bizim dünyamız itibariyle bugün en çok belki ihtiyaç duyduğumuz meseledir. Problemlerimizi çözmede Kur'an ve Efendimizin yöntemini biz e, görmezden gelmeye başladık, kulak ardı ettik ve problem çözemez olduk aslında. E, Asırlardır teraküm etmiş bu problemleri Kur'an ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uygulamalı olarak nasıl çözdü konusunu ayrıca belki birkaç program konuşmak lazım. E, verilen örnek şu. E, mesela diyorlar ki Beni Avf kabilesinden yahut da diğer Yahudi kabilelerinden bir Yahudi Beni Kureyzalı bir Yahudi'yi öldürürse yarım diyet ödüyordu. Yüzde elli bakın. Ama Beni Kureyzalı birisi diğer Yahudilerden birisini öldürürse tam diyet ödüyordu. Yani aynı e, tabiri caizse kitlenin, grubun, inanç grubunun içinde bile kast sistemi var, farklılık ve bu çok doğal yani normal karşılanıyor. E, dolayısıyla bu zaviyeden bakmak lazım. Tekrar ediyorum, saraydan baktığın zaman bugün de hiçbir problem yok. Yani her şey tıkırında. Yani etrafındaki yiyici takım açısından bak, yani alkış tutuyorlar elleri patlayıncaya kadar yani. Ama bir de yani sokağın nabzını tut. Yani işte ne bileyim git işte ara sokaklarda dolaş, garip kurabanın arasına gir, o zaman fark ediyorsun. Yahut da ne bileyim düşünce itibariyle aynı düşünceyi paylaşmayan, farklı düşünen, dünyaya farklı bakabilen, Veya işte ne bileyim metodoloji itibariyle farklı bir güzergahta işte kendine hayat bulmuş insanlar. Bunlar açısından bakın. Yani mesela çok farklı görüyorsunuz o dönemde. Ee, yani bunu belki çok uzatmış olduk ama önemli bir şey de bu. Ee, yani var olanın da e, şahsi nüfuz elde etmeye yönelik bir araç olarak kullanılan da veya kullanan da epey bir insanın olduğunu da unutmamak lazım. Samimi olanları yine istisna ediyoruz. Ayrı bir konu. Ee, ben şeyi ifade edeceğim esas itibariyle. O dönemde yine günümüze benzer işte e, hani yönler açısından da baktığımızda e, öne çıkan, e, daha çok da belki insanlara merak ettiği, ettiğini düşündüğüm inanç da vardı aslında. Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman işte e, semavatı, yeryüzünü kim yarattı? Allah diyorlardı. Yani işte yağmuru yağdıran kim? Allah diyorlardı. Rüzgar estiren kim? Allah diyorlardı. Ama işte bakıyorsunuz bu sefer elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlardı. Kabe'nin içi dışı birçok putlarla dolmuştu. Bunu da ifade ettik, belki bunun arkasında farklı bir sektör var. Yani ekonomik bir gerekçe de bu işin arkasında var. Ama diğer taraftan da şu var aslında. Yani eskiden beri devam ede gelen o gelenek, e, yani e, çok temel bir şey söyleyeceğim. E, reis ve etrafındaki adamları rahatsız etmiyorsa toplumda devam etmesine problem etmemişler bu.
Problem. Hı.
Yani kendi e, güzergahlarında sıkıntı çıkaracak bir şey ise varlıklarını hissettiriyorlar. Buna müsaade etmiyorlar. Dolayısıyla adam cömert, tamam cömert olsun. Onun için bir şey yok yani, yedirsin. Ee, ne bileyim işte e, yani puta tapsın yahut da ne bileyim işte yani şunu yapsın bunu yapsın, yani ona zararı yoksa problem e, olarak görmüyorlar. E, dolayısıyla e, merkez itibariyle işin merkezindeki insanların e, dümenine bir şekilde zarar verecek e, en küçük bir emare hayat hakkı bulamayan bir e, şey var. İnanç açısından baktığımız zaman Allah diyorlar, Rahman diyorlar. E bu putlar ne? Elsiz, ayaksız, dilsiz, dudaksız, konuşamayan Hazreti İbrahim'in işte birçok şeyi var yani o günkü muhataplarıyla söylediği. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerde yani işte akıl olmayan, düşünemeyen, ne bileyim işte yani e, e, hareket edemeyen, kendi ihtiyacını göremeyen, konuşamayan, yani bunlara mı ibadet ediyorsunuz? Yan çiziyorlar bu sefer de. Biz diyorlar onun içindeki ruha ibadet ediyoruz. Diyalektik var. Yani kendi yaptıklarının yanlışlıklarını kabul etme yerine yani tabiri caizse minderden kaçma şeklinde bir e, görüntü sergiliyorlar. E, Allah'a şirk koşuyorlar. Yani halbuki Mekke açısından baktığımız zaman peygamberlerle işte Cenab-ı Hak sürekli orayı beslemiş. O insanlara bu kadar tabiri caizse yatırım yapılmış yani. Kendiniz olun, Allah karşısındaki kulluğunuzu fark edin, ibadet eksenli bir hayat yaşayın, Kabe netice itibariyle var orada. E, dolayısıyla e, bu imkanlı e, benim şahsi bir kanaatim, bir şey daha söyleyeyim. E, yine ekonomik bir e, gerekçe var bu işin arkasında. Çünkü inancı tamamen inkar etmiyorlar. İnkar etseler e, Kabe'nin varlığından istifade edemezler. Kabe'nin varlığı biraz zorunlu hale getirmiş. Çünkü insanlar kalabalıklar halinde Mekke'ye geliyorlar. Hacca geliyorlar. Bunun varidatı var. Ekonomik bir getirisi söz konusu. Dolayısıyla zaten insanlar böyle hani e, hazır e, ayaklarına kadar gelirken e, niye inkar ederek bunu yok saysınlar ve bu imkanlardan e, mahrumiyet yaşasınlar? Dolayısıyla bunu gelenek halinde devam ettiriyorlar. Bir anlamda sesini çıkarmıyorlar. Sadece varidatından istifade ediyorlar. Dolayısıyla hani e, Allah diyebiliyorlar, Rahman diyebiliyorlar. İşte ibadet denildiği zaman yahut da sonraki dönemde Risalet geldikten sonra özellikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la muhatap oluşlarında alternatif olarak bizim de var demek için sahip çıkıyorlar.
Hmm.
Bir de şimdi böyle bir tarafı var. Yani hani siz yenilikçisiniz, işte ne bileyim ikilikçisiniz, ayrımcılık yapıyorsunuz, işte toplumu böldünüz, ondan sonra gençlerin aklını çeliyorsunuz vesaire böyle. Bunları e, suç olarak insanların önüne getiriyorlar. Diğer taraftan ibadet meselesi söz konusu olunca kulluk meselesi zaten biz yapıyoruz gidiyorlar yani. Bizim var, Kabe bizim yani. Netice itibariyle ibadetse işte alasını biz yapıyoruz. Ee, ben e, Orta Asya Cumhuriyetlerinden bir tanesine gitmiştim doksan birli yıllarda. E, muhataplarımızdan bir tanesi o gün böyle hani din diyanet meselesini konuştuğumuzda ki gerçekten hani bir mahrumiyetin neticesindeydi o dönem itibariyle. Benden daha dindar mı var demişti. Ben e, mezarlıktan geçerken magnetofonun sesine kısıram diyordu yani. İşte teybin sesine kısıyorum işte Muharremlikte özümü dövürem diyor. Muharrem ayı geldiği zaman da kendimi zincirle dövüyorum. Benden daha dindar mı var? Yani kıstas bu oluyor bakın. Yani nereye iniyor mesela? Yani kulluk ne? Bunlar kulluğun yanında işte nerede kalıyor meselesi. O dönem itibariyle bu aslında. Yani ritüellere takılı, sadece göstermelik, işte biz de yapıyoruz, alası bizde var demek için ve bunları da belki yeniden bir prim vesilesi görmek için böyle bir şey de söz konusu. Hani burada da yok mu var mı meselesi denildiği zaman akla geliyorsa şayet veya birileri soracaksa öncesinden söylemek için bunu ifade ettim ben.